Merhaba arkadaşlar, CS Dersleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün hep beraber kodlar üzerinden do while ve switch case statement'larını inceleyeceğiz. Bu yapıları göreceğiz. Başlıyorum hemen. Bunları hazır kodlar üzerinde göstermemin sebebi, yani tekrar en baştan yazarak anlatmamın sebebi, genellikle bunların birer alternatifi var ve ben alternatifini kullanmayı tavsiye ederim size. Çünkü do while ve switch case ben hiçbir zaman ısınamadım. Özellikle do while'a tabii sizin kararınız olacak bu ama yine de hazır kodlar üzerinden okumayı öğrenmeniz yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi ilk başta çok basit bir do while kodu. Öncelikle bir integer i belirlemiş ve 0 eşitlemiş. Daha sonrasında demiş ki do, bu da burada yapıyı da görüyorsunuz. Do printf cs dersleri artı artı i kapat while i küçüktür 10. Yani burada bize demek istediği şey şu ki i 10'dan küçük olduğu sürece buradaki işlemi yap. Burada ayrıca farklı bir yapı daha görüyorsunuz. Artı artı i kısmını printf'in içerisinde yaptırabiliriz. Deniyorum. Bakalım. Gördüğünüz gibi 10 tane CS derslerini yan yana bu şekilde yazdırdı. Aralara şöyle boşluk koysaydık daha net görünebilirdi. Bakalım, 10 tane CS dersleri bu şekilde ekrana bastı. Do while yapısı basit bir şekilde budur. O zaman birazcık daha kompleks, iç içe olan bir örneğe geçiyorum. Şuradaki command line'ı kapatıp bir alttaki kodu açıyorum. Şuradan aşağısında command line'ı alıyorum ve bakıyorum. Şimdi burada iki tane sayı alıyor bu kod. Bir tane de karakter alıyor. Ve buradaki işlemi şöylece while char 1 e iken veya char 1 küçük e iken, yani char 1 e olduğu sürece bunu yapmaya devam ediyor. Ve bunun içerisinde bir tane daha do while var. Yani bu nested, iç içe. Burada da bir tane char 1'i alıyor. Yani burada kullandığımız char 1 aslında burada alıyor ve char 1 backslash n'e eşitse diyor. Eşit olduğu sürece bunu döndür ve bunu al diyor. Yani enter'a bastığın sürece tekrar tekrar sor diyor. Devamında da bir aşağı satıra in şeklinde bir komut vermiş. Peki bu kod ne yapıyor? İki tane sayı alıyor. Bu iki sayının toplamını bize veriyor ve sonrasında devam diye soruyor. Biz bu devama e, büyük E veya küçük e verdiğimizde tekrar devam ediyor ve bize outputları çıkarıyor. Bakalım, 34 artı artı demeyelim, 56 bu şekilde istiyor. Devam diyor. Devama büyük E veriyorum. Devam ediyor. 45 58 olsun bu sefer de. Devama küçük e veriyorum. Devam ediyor. 67, 30 verdiğimde 97 oluyor. Devama E dışında herhangi bir şey vereyim. Mesela H vereyim ve bitiriyor. Çalışmayı durduruyor. Bu kodun yaptığı işlem bu iki tane iç içe do ile do while'la bu işlemi yapabiliyor halde. Bu kodun bu işlemi yaptığını anlayabiliyorsanız bu yeterlidir do while döngüsü için benim için. Devam ediyorum. Do while ile ilgili vereceğim iki örnek bu kadardı. Şimdi bakalım, şunu bir command line'ın içerisine alıyorum. Alttaki kod aynen tamam. Hatta silelim. Şimdi burada da bu kod bir tane harf istiyor bizden. Ve burada switch'in içerisinde harf yazdım. Yani benim olayım burada harf. Harf case'ler de harfin 0 olduğu yer, harfin 1 olduğu yer, harfin 2 olduğu yer şeklinde devam ediyor. Ve en son default var. Default'ta da bunlardan başka bir şey geldiğinde bizim ne vereceğimizi gösteriyor ya da ne işlem yapacağımızı gösteriyor. Şimdi CS derslerinin kaçıncı harfi olduğunu anlayacak bu kod aslında. Çalıştırıyorum. Mesela 3 verdiğimde D diyor. Yani 0 verdiğimde C verecek. 1 verdiğimde S verecek. 2 verdiğimde boşluk verecek. Ve 3 verdiğinde de D verecek bu kod. Ve bu şekilde devam edecek. Hangi sayıyı verirsek onu bize yazdıracak. Aslında bu if else ile yapılabilecek bir şeydi. If else'deki işi birazcık kolaylaştırıyor belli başlı durumlarda. Bu ve bunun gibi nadir durumlarda kolaylaştırıyor. Ama onun dışında genellikle if else switch case'e tercih edilebilir konumda kalıyor. Bunu da yorum satırı içerisine alıyorum. Şöyle ve aşağıdaki koda geçiyorum. Şimdi buradan sonrası pre ve post incrementation. Aslında şimdiye kadar anlatsaydım daha güzel olacak bir konu. Ama şimdi anlatmam gerekiyor. Şöyle alt tarafa alıyorum. Şimdi bu kod ne yapacak? Bir tane 10'a eşit bir x belirledik ve bir tane de a belirledik. Ve a'yı artı artı x'e eşitledik. Devamında a'yı yazdırdık ve x'i yazdırdık. Bizim buradan beklediğimiz şey ikisinin de 11 olması doğal olarak. Çünkü a x'in bir fazlası artı artı dediğimiz için ve x de bu arada arttığı için yine 11. Bakalım. Evet, iki tane 11 yazdırdı bize. Bu kod tam da beklediğimiz gibi oldu. Şimdi aşağıdaki koda geçiyorum. Asıl kritik nokta burada başlıyor bence.
Aşağıdaki kodda x'e 10 verdik, yine a verdik. A eşittir x artı artı dedik. Kod aynı gibi duruyor. Sadece şu satır haricinde bu satır farklı bir işlem yaptıracak bize. Bakıyorum, ben önce çalıştırmak istiyorum. Ha, bunu silmem gerekiyor. Evet, command line yapmadığımız için. 10 ve 11 verdi. Yani A'yı 10 verdi. Peki neden A'yı bize 10 verdi? Çünkü buradaki fark buydu. Burada artı artı x'ti. Yani artı artı x, buna pre-incrementation denir. Ya öncesinde arttırma diye Türkçe'ye çevrilebilir. Öncesinde arttırıp A'ya eşitledi. Yani x 10 iken öncesinde arttırdı, 11 yaptı ve A'ya eşitledi. Buradaki satırda da post incrementation, yani sonrasında arttırma diye çevrilebilir aynı şekilde. X'i sonrasında 1 arttırdı ama zaten 1 arttırmadan öncesinde, yani henüz 10 iken A'ya eşitlemişti. Bu satırdaki işini bitirdikten sonra x arttı. O yüzden A'mız 10'a eşit olarak kaldı. Ama x'imiz 11 oldu. Çünkü A'ya eşitlendikten sonra x'i 1 arttır dedik. Post incrementation ile pre incrementation'ın böyle bir farkı var. Aynı şekilde eksi eksi yapmak için de geçerlidir bu. Tekrar deniyorum. 10 ve 9 verdi. Neden 10 ve 9 verdi? A x 10 iken eşitledi ve sonrasında x'i 1 azalttı. Yani A'mız yine 10 kaldı. X'imiz de 9 olarak kaldı. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Buradaki konularda genellikle kod okumayı bilseniz yeterli olacaktır. Ha, ben bunları çok sevdim, sık sık kodlarımı yazarken kullanacağım diyorsanız, ayrı bir video istiyorsanız bana bunu belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.